Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kadayıflı revani yapacağız. Onun için malzemelerimizi size tanıtmak istiyorum. Burada 200 gram kadar kadayıfım var. Kadayıfım buzlukta benim. Bunu şimdi ufalayacağım. Böyle kıracağım küçük küçük. 200 gram kadayıfım var. Bir bardak portakal suyum var. İçinde portakal kabuklarımı da rendeledim ben. Bir bardak cevizim var. Bir bardak yağım var. Bir bardak unum var. Yarım su bardağı toz şekerim var. 3 tane yumurtam var. Bunları çırpıp bir kek kıvamına getireceğim. Bir paket kabartma tozum ve bir tane de vanilim var. Bunları çırpıp bir kek kıvamına getireceğim şimdi. Yumurtalarımı kattım. Toz şekerimi ilave ediyorum. Evet arkadaşlar. Şekerimle yumurtamı çırptım. Şimdi sırayla malzemelerimi katacağım. Burada bir bardak portakal suyum vardı. İçinde portakal kabuğu rendesi de var. Bir bardak yağım var. Bir bardak unum var. Unumu eledim. Kabartma tozunu da una katmak istiyorum şöyle. Önce vanilimi katayım. Kabartma tozunu da kattım. Bunları şöyle bir çırpayım. Kadayıflarımı gördüğünüz gibi iyice ezdim elimle. Bunları da ilave ediyorum. Bu çiğ kadayıf. Bir bardak da cevizimi ilave ettim. Bunları çırpıp yağlı tepsiye katacağım. Evet, kekim hazır. Bunu fırına vereceğim şimdi. Fanda pişireceğim. 180-200 arası. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Tatlımı ocağa koydum. Şimdi şerbetini hazırlayacağım. Burada 3 su bardağı şekerim var. Yarım bardak kekimin içinde vardı. 4 bardak da suyum var. Bu klasik bardakla ölçülerim. Klasik bardakla. Buna 1-2 damla da limon suyu sıkacağım. Ocakta pişireceğim. Kaynadıktan sonra 10-15 dakika pişirmeniz yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar. Kekim pişti. Şerbetini dökeceğim. Kekim soğuk, şerbetim ılık. Şu anda şerbetini ilave edeceğim.